Kuzey Afrika fethedilip İslam diyarı olduktan sonra Atlas Okyanusu dibine gelip Ya Rab, şu uçsuz bucaksız derya önüme çıkmasaydı senin adını ta ötelere, daha ötelere götürürdüm diyen Ukbe bin Nafi' bu uğurda kurban edilmiştir. 40 bin askeriyle Selçuklu hükümdarı Alparslan rahmetullahi aleyh dönemin en güçlü devleti Bizans İmparatorluğu'nun 160 bin kişilik ordusunu ezmek için Anadolu önlerine Muş'a, Malazgirt'e kadar geldi. Ya Rabbi, sana tevekkül ediyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda cihad ediyorum. Ya Rabbi, niyetim halistir. Bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret. Önce Allah'a, sonra askerlere döndü. Askerlerim, şehit olursam bu beyaz elbise benim kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Benden sonra oğlum Melikşah'ı tahta çıkarın ve ona bağlı kalın. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir, gelecek bizimdir, müminlerindir, inananlarındır. Dua ve sözlerin akabinde dün itibariyle 950. yıl dönümünü kutladığımız Malazgirt Meydan Muharebesini kazanmıştır Allah'ın inayetiyle. Hazreti Fatih rahmetullahi aleyhin buradan gitmekliğim mümkün değildir. Ya Bizans beni alır ya ben Bizans'ı demesi ve Allah'ın inayetiyle Bizans yani Konstantiniye yani İstanbul 1453'te Müslümanların oldu. Onlar hep Allah'a güvendiler, Allah'a dayandılar. Allah'a olan itikatla işte Allahu Teala önce sahabelerde bunu yaşattı. Bir ara dağınıklık, mağlubiyet, sonra galibiyet, Allahu Teala onların kalbine imanı oturtturdu, imanı tanıttırdı onlara. Nasıl itikad edeceklerini, yakinlerinin nasıl olması gerektiğini Cenab-ı Allah hem onları bir ara hezimete uğratarak sonra nusretini, melekler ordusunu göndererek benim yardımım olmasa size kimse yardım edemez. Müminlerin sahibi, velisi ancak Allah'tır demesi, işte bunu örnek alan 1400 küsür senedir İslam orduları, İslam mücahitleri bunu kendilerine benimseyerek, rehber edinerek Allah yolunda mücadele etmişlerdir ve hep bu mücadelelerde galip gelmişlerdir. En sonuncusu galibiyetimiz işte 15 Temmuz'da gördüğünüz gibi elinde silah olmayan insanlar topa, tüfenge, tanka, uçağa karşı geldiler ve Allah galibiyet, muzafferiyet nasip eyledi. Niye? Görünmeyen melekler ordusunu getirdi. Niye? İnananlar Allah'a dayandıkları için. Biz ne zaman Allah'a dayanmayı devam ettirirsek Allah müminleri galip edecektir.